Bağırsak zannet, farz edelim
Farz edelim.
Ha, şu
Bu da
bunu.
bağırsak. Evet.
bağırsağın içindeki dışkı.
Yani ancak bu kadar naif gösterilebilir.
Kuru olunca biraz bağırsak şimdi yukarıdan habire bunu sıkıştırıyor ama bu pek gideceği de yok.
Sen el elini.
Gördüğünüz gibi kabızlık baş gösterdi ve asla
Ama yine de
Gitmiyor.
gitmiyor.
Böyle laman yapılır. Buradan böyle.
<laughs> Evet.
ay.
Hocam hemen çözümü buldu tabii.
<laughs>
<laughs> Konusu alınca. Peki diğerini alayım ben.
Peki.
Şimdi eğer bu
Şimdi süngeri ıslatıyoruz. Yani bol su içiyoruz. Bu dışkımızın da biraz daha sıvılaşması demek. Mi hocam? Tabii size sormak lazım.
Doğru ama onun olması için beraberinde posa yemek. Yoksa insan su içtikçe idrara çıkar. Su içtikçe dışkı yumuşamaz.
Ay ne kadar kolay gidiverdi.
Evet. Süper. Ee, bu çok doğru.
Yani
Yani bunu bir saat anlatsak bu kadar.
işte bol su içtik ve kaydı gitti bağırsaktan.
Evet.
hocam
Ama o bol suyun süngere yani dışkıya gelmesi lazım.
bunun onu emmesi ve onunla beraber dışarı çıkması lazım.
Ne kadar zamanda geliyor?
Çıkması lazım. Yoksa günlük hayattan düşünün, su içtikçe <clears throat> insan tuvalete büyük abdeste çıkmaz. Su içtikçe idrara çıkar. Hmm. Çünkü o su bağırsağa, dışkıyı yumuşatacağı yere ulaşmaz. Halbuki beraberinde posa yenilirse o sünger gibi, işte süngerde posa o suyu tutuyor.
Posa, evet.
Ve o zaman dışkı böyle kayıyor gidiyor. Yoksa siz bütün gün pilav yiyorsanız istediğiniz kadar su için yine kabız olur, devamlı idrara çıkarsınız.
Çünkü yediğimiz pirincin posası olmadığı, lifi olmadığı için bu sünger gibi suyu tutamaz. O zaman da ne olur?
İçilen su bir işe yaramaz.
Yaramaz ve kurur yine. Kuru olduğu zaman da ne kadar zor geçti.
Tekrar geçişi kupkuru olduğunda zorlaşır.
Zorlaşıyor. Evet.